Programımızın başından beri duyuruyoruz Mustafa Kurnaz. sekiz Kasım'da yer yerinden oynayacak. Evlerinizi koruyun diyorsunuz.
Evet.
Ne olacak sekiz Kasım'da?
Şimdi sevgili Türker Bey, biraz önceki e, görselimizi alabilir miyiz? The Economist.
Hangisi hocam? The Economist yirmi numara gelsin.
Şimdi neden bu açıklamayı yapıyoruz Mustafa Kurnaz? Mustafa Kurnaz bu konularda frekans ve rezonans konusunda araştırma sahibi olan ve araştıran bir insan.
Evet.
Geçtiğimiz günlerde Bill Gates'in bir açıklaması vardı.
Bunu yakından inceleyelim.
Yani geçtiğimiz aylarda, daha doğrusu Haziran gibi, dedi ki sekiz Kasım'da biz dünyanın rezonansına müdahale etmek istiyoruz.
sekiz Kasım'da ne var?
Aslında sekiz Kasım e, ezoterizmde bir ritüel tarihidir.
Ay tutulması var o gün.
Ay tutulması da var. Bir ritüel tarihidir. Geçen yılda aynı tarihlerde Kasım ayında Amerika'da bir konser olmuştu. sekiz kişi ölmüştü.
Evet, hatırlıyorum.
Kardiyak arrest gelişmişti.
Evet, evet, evet.
Hatırlıyorum.
Şimdi bunlar ritüel dahi, dahlinde hareket ediyorlar. Şimdi sevgili Türker Bey, burada sayılardan bahsettik.
Gelin hocam gösterelim burada.
Şimdi bu sayıların mahiyetinden bahsetmek istiyorum ben.
Yani sekiz Kasım'da bir enerji, bir frekansla insanlara müdahale mi edecekler?
Bill Gates'in açıklamasına göre evet. Haziran ayında yaptı bu açıklamayı. sekiz Kasım'da biz dünyanın rezonansına müdahale etmek istiyoruz dedi.
Frekansına.
Frekansına, yani dünyanın Schumann rezonansına müdahale etmek istiyoruz dedi. Neden bunu söyledi? Çünkü bilim adamları son yirmi yılda günlerin sekiz veya on saniye kısaldığını tespit ettiler. Yani günler hızlı geçmeye başladı.
Evet.
Ahir zamanda hadis-i şerif vardı, günler su gibi akacak diye. Bu da tekabül ediyor. Şimdi bu bir frekans kodudur Türker Bey.
Şurada ne diyor?
altı nokta yetmiş sekiz.
altı nokta,
Şimdi dünya Schumann rezonans frekansında dünyanın frekansı yedi nokta sekizdir. Biz izleyen kıymetli izleyicilere bunu anlatalım. Biz şu anda Schumann,
şurada bakın evet. altı nokta yetmiş sekiz. Şurada sekiz var.
evet Schumann rezonansında biz yedi nokta sekizde titreşiyoruz. Birazdan deneyde de göstereceğim bunu.
Öyle mi?
Dünyanın dönüşü yedi nokta sekiz hertz'de şu anda. Bilim adamlarının yapmış olduğu araştırma bu. Peki bu rezonansı bozan frekans kodlarından bir tanesidir. Diğer altı nokta yetmiş sekiz.
altı nokta yetmiş sekiz mi?
altı nokta yetmiş sekiz Schumann rezonansını bozar. Yani biz altı nokta yetmiş sekiz frekansının yanına bir frekans daha koyarsak, ki kötü niyetli kullanılmaması için söylemiyorum. Gidelim bunu dünyanın en kaliteli serasına koyalım. Hiçbir tane bitkiden meyve alamazsınız. Bu kadar net söylüyorum. Hiçbir ağaçtan meyve alamazsınız. Sebze alamazsınız. Çünkü var olan evrensel frekansı bozduğu için oradaki dünyanın titreşimi bozuluyor. Yani var olan ilahi kozmik rezonans bozuluyor. Bunu da yapay bir şekilde bu kodla bozuyorlar Türker Bey.
Peki Mustafa şöyle bir şey diyeyim mi? Dünyadaki kıtlığı bu şekilde yapmış olabilirler mi?
Yapacaklar. Şimdi geliyoruz buraya. Şimdi dünyanın dedi, ne dedi Bill Gates efendi? Dünyanın Schumann rezonansına müdahale etmek istiyoruz dedi. Neden?
Sen kimsin? Kime sordun bu müdahale için?
Diyelim ki müdahale etti.
Eğer bu frekans kodunda ve diğer frekans kodunda müdahale ederlerse hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Zaten dünya açlık ve sefalete mahkum olur. Haluk hocamın dediği gibi.
Yani bitkiler yetişmez diyorsunuz, kuraklık olur diyorsunuz ve kıtlığı doğurur bu da diyorsunuz.
Kurur, yetişmez. Evet. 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 Çünkü ilahi kozmolojiye müdahale ediyoruz biz.
Peki evlerimize bir frekans gelir mi?
Tabii. Tabii bizim asıl meselemiz burada zaten. Bakın beni izleyen kıymetli izleyicilerimizi söylüyorum. Hani bazen yorumlar yapıyorlar. Benim bir keçe fabrikam yok. Kurşun fabrikam yok. Bakır fabrikam yok. Ben araştıran, bu konuya kendini adamış bir insan olarak söylüyorum ki bu testleri ve deneyleri yapıyorum. Lütfen pencerelerinize, hep söylüyorum, yine söylüyorum, keçeyle veya kurşun plakayla kapatın. Duvarlarınıza bunu mutlaka yapın. Bu rezonanslar size etki etmesin. Çok basit bir örnek vereyim. Arılar dünyadaki frekansların etkilenen canlıların en başında gelir. Bir arı kovanında rezonans bozukluğu varsa arılar huysuzlanır. Arıcılar bunu çok iyi bilir. Arı kovanlarının etrafını kurşun plakayla kapatın, arılar bir saat içinde düzeliyor. Bir saat içerisinde Türker Bey. Bir saat içerisinde arılar normal rutinine dönüyor. Neden? Çünkü o canlılar o frekansı bizden daha çok hissediyorlar. Yapısal itibariyle.
Hmm. Ya bu rakamı ama altı nokta yetmiş sekizin re- rezonans değerini bozan rakam çıkması, ya
Evet.
Tabii.
vallahi billahi ben bunu yayın öncesi bilmiyordum.
Evet, ben de bilmiyordum, öğrendim şu an.
Şaşırtıcı bir şey bu.
Şimdi bunu, bunu ispat edeceğiz Türker Bey.
Buyurun, nasıl ispat edeceğiz?
Bir ispat edeceğiz bunu.
Peki canlı yayında yine bir Mustafa Kurnaz klasiği yaşanacak. Bu arada kitap için arkadaşlar rejiye sesleniyorum. Bir beş dakika sonra bana kazanan isimleri duyurun. Ee, Kim bu Tapınakçılar kitabını vereceğiz. Ne Var Ne Yok Beyaz Instagram hesabını hem takip edip hem de son fotoğrafın altına yazan on kişiye kitap gidecek. Ee, çok basit zaten, Putin yazanlara göndereceğiz. Buyurun Mustafa Hocam. Jimmy ile belki daha yakından görebiliriz ya da karşı kamera.
yedi nokta. Bu dünyanın normal Schumann rezonans frekans değeri. Yani dünya bu şekilde bir saymetik şekil üzerine titreşir Türker Bey.
Bunu ben alayım.
Bir dakika şöyle yapalım. Onu alalım hocam bir kere.
Ben alayım bunu. Bana ver.
Onu evet. Ee, burayı nasıl yakından görebilirsiniz arkadaşlar?
Şunu da alalım.
Evet, onu da alalım. Şu çayı da alalım. Şöyle Mustafa hocamızın önünü boşaltalım. Evet. Şimdi bu nedir hocam?
Şimdi bu normal, bakın şekline bakın. Aynı sistem dairesine hareket eder. Bu Schumann rezonansının frekans değeri. Yani bir saymetik şekil oluşuyor.
O frekans değeri bu değil, değil mi?
Değil. Şimdi ona da geleceğiz.
Bu kaç? yedi nokta sekiz.
sekiz.
Evet.
yedi nokta sekizin frekans değeri.
Ne demek yani bu şimdi ne oluyor?
Dünya normalde bu frekans değerine titreştiği için şu anki evrenimiz her şey kendisini sağlıklı bir şekilde hayatını idame edebiliyor. Yani rezonansımız ve frekansımız bozulmuyor.
Ha. Dünyanın doğal akışı bu frekans.
Bu, bu frekans.
yedi nokta sekiz.
yedi nokta sekiz. Peki gelelim şu frekanslara. Bunun diğer frekansı söylemiyorum ama bu altı nokta yetmiş sekizi yapacağız.
altı nokta yetmiş sekiz.
Diğer frekansı söylemiyorum Türker Bey.
Aa durdu.
Şimdi diğer frekansımızda altı nokta yetmiş sekize bakıyoruz. Bakın. Titreşim yok. Bozuldu.
Aa. Ya şu anda çay tabağının içindeki o şey, elimle tutayım mı şöyle?
Tabii tabii tutabilirsiniz Türker Bey.
Şu, şu, şununla beraber alayım.
Tabii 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 tutabilirsiniz. Avucunuzla da tutabilirsiniz.
Şöyle belki daha iyi görürüz. Yani diyorsun ki hocam The Economist'teki frekans değeri verilince şuradaki oynayan, bir dakika şu topu alacağım bir dakika.
Evet. Tabii ki alabilirsiniz.
Gösteriyorum. Şöyle. Belki görürsünüz. Neresi görür? Hangi kamera? Evet. Bu topu çay tabağının içinde normal frekans değerinde attığımızda oynuyordu. The Economist'teki altı nokta yetmiş sekiz frekans değerini verdik ve durdu.
Durdu.
Diyorsun ki buradaki frekans değeri tüm dünyada uygulanırsa ne bitki ne de biz kalırız.
Kalır ne biz kalırız. Peki bunu nasıl yapılacaktır?
Yani hayat böyle durur.
Durur. Aynen öyle. Bravo hocam.
Bu kadar basit yani.
Çok basit hocam. Peki ben size bir frekans daha açayım mı?
Aç hocam. Nedir o? Bu ne hocam? Oynuyor çok.
Şöyle düzeltelim.
Fırlıyor. Fırlayacak.
Bu Fatiha'nın frekansı Türker Bey.
Oo. Ve fırladı.
Fatiha gitti.
Haluk hocam korktu. <laughs>
Bu ne ya? Fırladı.
Biraz kısalım. Biraz kısalım.
Fatiha mı bu?
Bu Fatiha'nın frekansı.
Ne kadar kuvvetli.
İşte bizim bu özümüze dönmemiz lazım.
Peki insanlar Fatiha suresini dinlese, bu frekansı alsa,
Alır ama uzun vadede alır. Yani mekanik titreşim elde etmek lazım. Ve bununla ilgili ooo, çok çabuk alırlar.
bitkilere Fatiha suresi verirse,
Çok çabuk deneyebilir herkes.
baksana nasıl oynuyor.
Deneyebilir herkes. Bizim bununla ilgili bilimsel bir araştırmamız var zaten. Bir yıldır yapıyoruz. Bir seracılıkla alakalı. Ee, bazı bitkilere biz Fatiha'nın frekansını dinletiyoruz. Normal verimi iki buçuk kat arttırıyor. Bunu biz Ar-Ge olarak yapıyoruz şu anda, evet.
Öyle mi?
Muhteşem.
Biz bunu Ar-Ge olarak yapıyoruz.
Allah Allah. Bu çok enteresan bir şeymiş ve Fatiha'nın gücünü, kuvvetini, frekans değerini görmek.
Şş, şimdi Türker Bey, yani oradaki sesi de duyuralım. Frekansı. Şöyle gösterelim dekode edici cihazımızla.
Şu an hangi frekans?
Fatiha'nınki. Ben sesi kıstım biraz. Açayım.
Hocam altı yetmiş sekizi verince ne gelir?
altı yetmiş sekizi verince hiçbir şey gelmiyor hocam. Duruyoruz.
Onu yaklaştıracaksın onu. Ha yine olmadı.
Bu mu? altı yetmiş sekiz.
altı yetmiş sekizde durdu. Ya çok enteresan The Economist'in bununla aynı olması.
Evet. Bir dahakine
Çok ince bir şey görmüş Mustafa Hoca.
Çok ilginç.
Allah nasip ederse bunu tuzla yapalım.
Ne olacak hocam o zaman?
Saymatik şekilleri gösterelim. Tuzun üzerinde.
Tamam.
Bir dahaki canlı yayınımızda Allah nasip kısmet ederse tuzun üzerinde yapalım. Tuzun üzerinde o saymatik şekilleri normal bir esmanın saymatik şekli, biz esmayı çektiğimizde vücudumuzdaki moleküller nasıl rezonansa giriyor? Tuzda görelim. Bir de kötü sözü sese dönüştürelim. Onun frekansını karmaş çorman bir şey çıkıyor.
Suda görebiliyor muyuz bunları?
Görürüz. Titrettik biz daha önce pro...
Bunda göremeyiz değil mi?
Yok göremeyiz. E, e, Çadlini plakaya ihtiyacımız var.
Cam bardak lazım.
Biz daha önce yaptık Türker Bey'in yayınında gene.
O biliyorum, onu biliyorum.
Evet.
Evet. Vallahi çok e, The Economist'le günümüzle bağlantı kurman şahaneydi, etkileyiciydi. E, süremizin de sonuna geldik. Haluk Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Mustafa Kurnaz Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
sekiz Kasım'da dikkat. yirmi beş Ekim'de dikkat.
Dikkat. altı Mayıs'a da dikkat.
altı Mayıs'ta ne var? Tekrar versenize de onu kapağı az önceki.
altı Mayıs'ta altı Mayıs'ta da taç giyme töreni var. üçüncü Charles'ın
Evet. üçüncü Charles, Kral Charles.
Evet.
Taç.
taç giyme töreni var.
Neden o kadar uzak tarihte ya?
Aslında onu yaşayacağına çok ümitli değiller de. Acaba o zamana kadar kendi doğal yollarla ölür mü diye bekliyorlar. Eğer ölmezse e, bizde de yine bu ezoterizmde bunların taç giyme töreninde Haluk Hocam bu konuya daha vakıftır. E, bizim ülkemizde bir kargaşa planları var. Lütfen biz izleyen kıymetli izleyiciler o tarihlerde bu tarz dış kışkırtmalara kulak asmasınlar.